Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çemberin analitiğinden çıkmış olan soruları çözeceğim. İlk sorumuz iki bin on sekiz A Y T sorusu. Dik koordinat düzleminde birinin merkezi on ikiye sıfır noktası, diğerinin merkezi ise sıfıra dokuz noktası olan iki çember sadece dörde altı noktalarında kesişmektedir. Bu çemberlerin orijine en yakın noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir koordinat düzlemimiz var. Şimdi bu koordinat düzleminde birinin merkezi on ikiye sıfır noktası. Yani birinin merkezi arkadaşlar şurası olacak. Diğerinin merkezi de arkadaşlar sıfıra dokuz noktası. Yani o da şurası olacak. Buralardan geçen arkadaşlar bunlar merkezi olan iki tane çemberimiz var. Bu çemberler dörde altı noktasında kesişmekteymiş. Yani şuradan şöyle bir çember çizeceğiz. Bir de şuradan şöyle bir çember çizeceğiz. Bu çemberlerin kesim noktası arkadaşlar dörde altıymış. Şurası sıfıra dokuz. Bu da on ikiye sıfır noktası. Şimdi gençler çemberin merkezinden çemberin üzerinde çizdiğimiz bütün doğru parçaların olmak zorunda, yarıçap olmak zorunda. Yani o zaman ben şimdi şuradan şunu çizdiğimde bu yarıçap olacak. Aynı zamanda şunu çizdiğimizde arkadaşlar bu da yarıçap olacak. Ben burada iki nokta arası uzaklıktan bunların yarıçapını bulsam şu R bir olsun arkadaşlar, şu da R iki olsun. Şimdi R biri şöyle bulacağız. Kök içinde dokuzdan altıyı çıkaracağız, üçün karesi. sıfırdan dördü çıkaracağız, eksi dördün karesi. Bu da kök yirmi beşten kaç olacak? beş. Yani demek ki bu dairenin yarıçapı beş birimmiş. O zaman şurası arkadaşlar beş birimden burası nereye gelir? dörde gelir. Bu çemberin orijine en yakın noktası bu sıfıra dört noktasıdır. Diğer çember için de yine aynı şekilde yarıçapı bulacağım. R iki eşittir diyeceğim kök içinde. altıdan sıfırı çıkarırsam altı, altının karesi. dörtten on iki çıkarırsam eksi sekizin karesi. Burası da kök yüzden kaç yapacak arkadaşlar? on yapacak. Yani demek ki bunun yarıçapı da arkadaşlar on birimmiş. O zaman şurasının ikiye gelmesi gerekiyor. Bize sorulan şey şu: bu çemberlerin orijine en yakın olan noktaları, yani şu iki noktanın arasındaki uzaklık sorulmuş bize. Burası iki birim arkadaşlar. Burası dört birim. Pisagor'dan bu uzunluk iki kök beş birim gelir deriz. Güzel bir soru olmuş. Tabi burada arkadaşlar çemberin merkezi ve yarıçapı. Çemberin analitiğinde en çok arkadaşlar dikkat etmeniz gereken iki mesele bunlar. Bu ikisini bildiğiniz sürece, soruları da anladığınız sürece buradan soru kaçmaz. Sıradaki soru iki bin on dokuz A Y T sorusu. Dik koordinat düzleminde x artı y eşittir dört doğrusu ile iki eş parçaya ayrılan çember x eksenini tek noktada, y eksenini ise iki farklı noktada kesmektedir. Çemberin y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık dört birim olduğuna göre çemberin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada birkaç önemli detaya dikkat edeceğiz. Öncelikle bu çember x artı y eşittir dört doğrusu ile iki parçaya ayrılıyorsa demek ki çap x artı y eşittir dört doğrusu üzerinde olacak.
Çember x eksenini tek noktada keser demiş. Arkadaşlar tek noktada kesim diye bir şey olmaz. Bu nedir? Bu teğetliktir. Demek ki bu çember x eksenine teğet, y eksenini de arkadaşlar iki farklı noktada kesecek çember. Bize de y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık dört birim olduğunu söylemişler. Çemberin çevresini sormuşlar. Burada arkadaşlar çizim de çok önemli. Şimdi şöyle bir çember çizelim arkadaşlar burada. Şu bizim çemberimiz olsun. Y eksenini iki farklı noktada kesecekmiş bu. Y ekseni şurada bir yerde olsun arkadaşlar. Bu çember x eksenine de teğet olacak. X eksenini de şöyle çizelim. Aynı zamanda bu çemberin çapı x artı y eşittir dört doğrusu üzerinde olacak. O zaman onu da şu şekilde çizersek arkadaşlar. Şöyle bir çember çizdiğimizde bu arkadaşlar bizim çemberimiz olacak. Şimdi merkezi bunun şurası olsun. O merkezi burası olsun. Merkezden arkadaşlar kirişe indirdiğimiz dikme kirişi iki eş parça ayıracak. Bu y eksenini kestiği noktaların arasındaki mesafe dört birimmiş. O zaman demek ki burası iki birim olacak. Benzer şekilde şurası da iki birim olacak. Şimdi y eksenini nerede kesiyordu? Bu dörtte kesiyordu. Y eksenini dörtte kesecek. X eksenini de aynı şekilde dörtte kesecek. Şimdi arkadaşlar şurasında doksan derece olduğunu biliyorum. Ben şimdi şu uzunluğa k desem, şurasına k birim dersek şurası iki birim olacak. Buraya kadar iki artı k yaptı. Toplamı dört yapacaksa burasının iki eksi k olması lazım. Bunun da tekrar arkadaşlar iki yapması için şurasının yine ne olması lazım? K olması lazım. Şimdi şurası çemberimizin yarıçapı olacak. Şuradan çizdiğimiz doğru. Şurası da arkadaşlar kırk beş derece olmak zorunda. X artı y eşittir dört doğrusu x ekseniyle kırk beş derecelik açı yapar. O zaman burasının da kırk beş derece olması gerekir. O zaman şurasında iki eksi k olması gerekir. Buradan da bir dik indirdiğimiz zaman arkadaşlar bu da çemberin yarıçapı olmak zorunda. Yarıçapta gördüğünüz gibi iki artı k. O zaman şimdi şuradan şöyle bir üçgen çıkacak arkadaşlar ortalığa. Şunu da şöyle birleştirirsem yarıçapı. Şurada bir üçgenimiz var. Bu üçgeni arkadaşlar şöyle bir resmedersem kenara. Şurası iki eksi k birim. Çemberin yarıçapı iki artı k birim. Şu uzunlukta iki birim. Buradan bir Pisagor yaparsam iki artı k'nın karesi eşittir ikinin karesi artı iki eksi k'nın karesi. Yani dört artı dört k artı k kare eşittir dört artı dört eksi dört k artı k kare. K kareler giderse eksi dört k bu tarafa gelse burası sekiz k yapacak. dörtler de gidecek. sekiz k dört ise k'nın buradan ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? dört bölü sekizden bir bölü iki. Şurası bizim yarıçapımızdı. Yarıçapımız iki artı k'ydı. O zaman bu çemberin yarıçapı k da bir bölü iki ise iki artı bir bölü ikiden ne yapacak arkadaşlar? beş bölü iki yapacak. Bize çemberin nesini sordular? Çevresini sordular. Çemberin çevresi de iki pi r. iki çarpı pi çarpı beş bölü iki dersem bu aradığımız çemberin çevresi beş pi birimdir deriz.
Gerçekten arkadaşlar e, kaliteli bir soru. Çizmesi de zor. Değerleri aradaki ifadeleri bulmak da zor. Şu kırk beş derecelik açıyı da kullanmak arkadaşlar önemli bir mesele bu soru için. Sıradaki soru iki bin yirmi bir A Y T sorusu. Dik koordinat düzleminde y eşittir mx doğrusu x kare eksi yirmi altı x artı y kare artı yüz kırk dört eşittir sıfır çemberini iki farklı noktada kesmektedir. Buna göre m sayısının alabileceği tüm değerleri gösteren aralık hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar iki farklı eğrinin kesişimi söz konusuysa eğer denklem eşitlenir ya da yerine koyma metodu kullanılır, yerine yazma metodu. Burada arkadaşlar y eşittir mx doğrusunda y mx, burada y gördüğümüz yere mx'i yazarsak x kare eksi yirmi altı x artı y'nin yerine mx yazıyorum. Mx'in karesi artı yüz kırk dört eşittir sıfır. Denklemini elde edeceğiz. Bu denklemin arkadaşlar deltası sıfırdan büyük olmak zorunda çünkü iki farklı noktada kesişiyormuş bunlar. O zaman düzenleyelim. X kare eksi yirmi altı x artı m kare x kare artı yüz kırk dört eşittir sıfır. Şunları x kare parantezine alsak m kare artı bir eksi yirmi altı x artı yüz kırk dört eşittir sıfır olacak. Bu denklemin arkadaşlar b kare eksi dört a c'si yani delta sıfırdan büyük çıkmak zorunda. Burada b dediğimiz eksi yirmi altı, karesini alırsak yirmi altının karesi. A'mız x karenin katsayısı m kare artı bir, c'miz de arkadaşlar yüz kırk dört. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. Şunu şöyle komple diğer tarafa atsak yirmi altının karesi büyüktür dört çarpı m kare artı bir çarpı yüz kırk dört yapar. Şu yirmi altının karesini de arkadaşlar yirmi altı çarpı yirmi altı diye parçalasak dört ile iki, iki ile sadeleştirirsek burası on üç olacak, burası iki olacak. iki ile sadeleştirirsek burası on üç olacak. Yani yüz altmış dokuz büyüktür m kare artı bir çarpı yüz kırk dört olacak. Her iki tarafı da yüz kırk dörde bölersek yüz altmış dokuz bölü yüz kırk dört büyüktür m kare artı bir olacak. Bu biri de diğer tarafa gönderirsek m kare küçüktür yüz altmış dokuz bölü yüz kırk dört eksi bir olacak. Yani buradan m kare küçüktür arkadaşlar yirmi beş bölü yüz kırk dört olacak. Karesi yirmi beş bölü yüz kırk dörtten küçük olan sayılar da beş bölü on iki ile eksi beş bölü on iki arasındadır deriz. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Güzel bir soru. Burada kesişim detayını iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Bu yerine koyma metodunu da tabii aklımıza getirebilmek gerekiyor. Daha çok işlem ağırlıklı, işlem kalabalığı olan bir soru olmuş. Sıradaki soru iki bin yirmi iki A Y T sorusu. Dik koordinat düzleminde x ve y eksenlerine teğet olan ve birinci bölgede bulunan iki farklı çember şekildeki gibi bire iki noktasından geçmektedir. Buna göre bu çemberlerin yarıçapları toplamı kaç birimdir diye sorulmuş. İki tane çember var arkadaşlar elimizde. Bunlar x ve y eksenleri teğet ve ikisi de bire iki noktasından geçiyormuş. Şimdi neyi kullanacağız? Merkezi ve yarıçapı kullanacağız. Bu çemberin arkadaşlar yarıçapına ben A desem, Buraya da yine benzer şekilde A demem gerekiyor. O zaman merkezi de A virgül A olmak zorunda. O zaman biz bu çemberin denklemini yazsak. X eksi A'nın karesi artı Y eksi A'nın karesi eşittir A kare. Genel çember denklemine x eksi A'nın karesi artı y eksi B'nin karesi eşittir R kare. Merkezi A'ya B olan, yarıçapı da arkadaşlar R olan çember denklemidir bu formül. Bizim hem apsisimiz A hem de ordinatımız A hem de yarıçapımız A arkadaşlar. O zaman şimdi bu bire iki noktasından geçiyorsa x yerine bir, y yerine de arkadaşlar iki yazdığımızda bu denklem sağlanmak zorunda. Yani bir eksi a'nın karesi artı iki eksi a'nın karesi eşittir a kare olacak. Açarsak bir eksi iki a artı a kare dört eksi dört a artı a kare eşittir a kare olacak. Şu a kareler gitse ne kalacak sol tarafta? A kare eksi altı a bir artı dörtten artı beş eşittir sıfır. Bu da çarpanlarına a eksi beşe a eksi bir şeklinde ayrılır. A buradan ya beştir ya da birdir. Şimdi a'nın arkadaşlar birden biraz daha sağ tarafa geldiğini gördüğümüz için a buradan kesin ve kesin beş olmak zorunda. Yani büyük olan çemberin yarıçapı beş birim. Küçük olan çemberin de arkadaşlar merkezi şurası olsun. Buraya B diyelim. Benzer şekilde buraya da B diyelim. Bunun da merkezi B'ye B, yarıçapı da B olacak. O zaman burası da x eksi b'nin karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir b kare olacak. Bu küçük çemberin denklemi. Aynı şekilde arkadaşlar bu da bir iki noktasından geçiyorsa x yerine bir, y yerine iki yazdığımızda yine bunun da sağlanması gerekiyor. O zaman buradan bir eksi b'nin karesi artı iki eksi b'nin karesi eşittir b kare gelecek. Bunu da açarsak bir eksi iki b artı b kare artı dört eksi dört b artı b kare eşittir b kare olacak. B kareler giderse b kare eksi altı b artı beş eşittir sıfır olacak. Bu da b eksi beşe b eksi bir şeklinde çarpanlarına ayrılır. B buradan ya beştir ya da birdir. Bu sefer b arkadaşlar bir hizasında geldiği için beş olamaz. B de birdir. Küçük çemberin yarıçapı da bir birimmiş. Bize sorulan çemberlerin yarıçaplarının toplamı. Birini beş bulduk arkadaşlar. Birini bir bulduk. Toplamları da altı yapar deriz. Yine bu da arkadaşlar iki bin yirmi birdeki soruya benziyor. Yani işlem kalabalığı içeriyor. Tabii çember denklemini yazmayı da bilmek gerekiyor arkadaşlar. Merkez ve yarıçap burada gerçekten çok önemli detay. Bu soruyla arkadaşlar çemberin analitiğinden çıkmış olan soruları bitirmiş olduk. Umarım bu video işinize yarar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videolara yorum yapmayı unutmayınız.